Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu gördüğünüz hesap şu an olmuyor. İki kere oluyor sadece, Allah kahretmesin. Bu Talha abim hesabı bana verdi ve şey yapacağım. Bu elmaslarla Brawl Pass alacağım yakında. Videosunu çekeceğim. Siz istediğiniz ben de yapacağım. Öf ya. Şu Sosisjopi hesabına giremiyor muyum ben? Allah. Allah kahretmesin. Oha Talha abi sen oyunlardan ne oynuyorsun? Brawl Pass kaç diyor. Alacağım dedim ben de 70. İstesem mega kutu açarım ama şu an hiçbir şey açmayacağım. Hayatım boyunca kadar. <laughs> Yemin ederim. Dur. Videosunu atacağım, dur diyor. İnanmıyor, inanmıyor. Ulan bu sayılmıyor mu o kadar elmas? Sayılmıyor mu? Sayılıyor. 169, 170 sayılıyor. Al. 179 sayılıyor. 179 sayılıyor. Bak bu 250 50. Çocuk daha bir şey bilmiyor lan oyunda. Şimdi bu videoyu hemen atacağım. Görecek. Daha hemen almaz. Çin C 10 elmas da alacağım sonra. 10. Ay.
Sonra 170 taş sayılıyor. Yok ama bakalım. Haydi. Ben niye buradan açıyorum? Videosunu atacağım zaten diyeceğim. Kademe kaç? Dur. Şunu say, küçük küçük kutuyu saymayak ya. Zaten o gelecek ya bana, bak çok az kalmış. Hatta sayalım. Belki gelmedi. 1, 2, 3, 4. Kendi siz sayın hatta. Ya da ben sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 kademe sonra geliyor. 13. Oo, çok güzel. Kalp yaptım, çok iyi yani. <laughs> Oo, çok güzel. Vay canına. <laughs> Ne yapıyor? Hayalin içinden öyle çıkart. Salak. <laughs> Allah. Ben de ona ne diyeceğim o şimdi. Hi hi. <laughs> Allah'ım yarabbim, çocuk deli. <laughs> Gözümü kapatmışım, gülme krizi. <laughs> Ben diyorum hi hi nereden buldun lan? Eskiden öyle diyorum. O diyor ki hiç oturuyordum, bir şeyler düşünüyordum, baktım buldum. <laughs> Çeçenin arkadaşı iyi. <laughs> Ay, videoyu kapatacağım şimdi, açacağım. Tepkisine onu da çekerim. Yok ya, ben nasıl çekeyim? Onun izlediği videoyu. Onun kanalı olsaydı yaptığım videoyu izleseydi kanalına ben de izlerdim. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Çok komik bir video ve çok güzeldi. Bu videoyu anlamışsınızdır umarım. Zaten anlayacak bir şey var tabi. Brawl Pass alacağım falan videosunu çekeceğim işte. Unutmayın arkadaşlar, çok mutlusunuzdur eminim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 1000 abonede böyle çekilişler yapacağım. Herkese böyle. Gün gün. Mesela iki kişiye yapacağım. Semih'e yapacağım veya abisine yapacağım. PUBG'sine yaparım. Hatta ne isterse TikTok hesap yatırırım. Mesela şeye. Neydi onun ismi? Medine diye arkadaşım. Neyse. Bu videoyu kapatıyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.